Selamünaleyküm. Nahmedü salli ve ala Resul Kerim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Bugün Ramazan'ın 19. günü. Hayırsever arkadaşımız Harun kardeşimiz ve Müç arkadaşımız. Onun hayır yemeği 200 kişilik yemek yaptık. Yemeklerimizi şimdi size göstereceğim. Önce çorbamız var. Ve bagetlerimiz var. Baget var.
Yok abi, burayı koyma, ben çok sevmiyorum.
Bagetler.
Tamam, hadi devam et o zaman, gel.
Böyle bagetlerimiz var.
Devam et abi, çorbaya doğru devam et.
Makarnamız var.
Abi bana iki tane
Tatlılarımız var. Tatlılar nerede? Tatlıları kaldırmışsınız.
Orada orada orada.
Altta mı yarısı? Ha, tamam. Ve böyle şimdi yavaş yavaş dağıtıyoruz. Allah hayırınızı kabul etsin kardeşim.
Çok olsa veririm.
Evet. Harun kardeşim, Miço kardeşim, Allah hayrınızı kabul etsin. Teşekkür ederiz. Allah bol kazanç versin sizlere. Amin.